Galatasaray Beşiktaş. Türkiye Ligi'nde liderlik mücadelesi için iki dev takım santraya doğru ilerliyor. Galatasaray Beşiktaş maçı biraz sonra başlayacak ve para atışından sonra futbolcular büyük bir hırsla mücadeleye girecekler. Maçı Ertuğrul Dilek, Abdülkadir Aybek ve Necmettin Uzuner yönetiyorlar. Şu anda para atışı yapılıyor ve maç başlamak üzere. Galatasaray Beşiktaş karşı karşıya, Galatasaraylılar oyunu açtılar. Top gerilere kadar geldi, doğru Bülent'te. Bülent bakındı etrafına, sola uzattı. Solda aldı sarı kırmızılılardan Mehmet, Büyük Mehmet topun dibine doğru vurdu, gönderdi. Sol taraftan bir atak olabilir mi bilmiyoruz henüz. Herhangi bir tehlikeli durum yok ve top dışarıya kadar çıktı. Bir avut atışı kaleci Sabri'den. Sabri topu taç çizgisinin bir iki metre kadar içerisine gönderdi ama Galatasaraylılar mütemadiyen bastırıyorlar. Oyunun daha henüz ilk dakikaları. Vedat topu geriye doğru çekti. Top yine Galatasaraylılarda. Aydın'a doğru geldi. Sol taraftan kayıyor. Ortasını yapmak üzere. Üçüncü dakikaya giriyoruz. Ortasını yapmak üzere. Yaptı ortasını. Küçük Mehmet görüldüğü gibi attı golü. Dakika üç. Dakika üç Galatasaray bir, Beşiktaş sıfır. Soldan gelen topu Küçük Mehmet biraz önce seyrettiğiniz gibi filelere gönderdi. Ve Beşiktaş bir sıfır mağlup durumda. Fakat siyah beyazların azimleri bitmiş durumda değil. Sağ taraftan Kaptan Sanlı'nın bir atağı. Taç çizgisinin hemen biraz içerisinde. Sağdan atış yapılmak üzere. Yapıldı atış. Ahmet çıktı, vurdu kafaya ve gol! Durum bir bir. Bolu'dan transfer edilen Ahmet, Beşiktaş'ın altıncı dakikada beraberlik golünü kaydediverdi. Üçüncü dakikada Küçük Mehmet, altıncı dakikada ise Ahmet iki'nin attığı gollerle bu çetin mücadelede şu ana kadar beraberlik bozulmuş vaziyette değil. Beşiktaş bir, Galatasaray bir. Beşiktaş müsabakayı şu kadrosuyla oynuyor. Kalede Sabri, geri dörtlüde Ahmet, Niko, Lütfü Zekeriya, orta üçlüde Vedat, Ahmet Kahraman, ileri üçlüde ise Sanlı, Necmi Tuğrul. Galatasaray'ın kadrosuna ise şu şekilde: kalede Yasin, geri dörtlüde Ekrem, Tuncay, Enver Aydın, orta üçlüde Samim, Büyük Mehmet, Bülent, ileri üçlüde Mustafa, Küçük Mehmet, Gökmen. Üçüncü dakikada Küçük Mehmet ve altıncı dakikada Ahmet iki'nin attığı gollerle mücadele bir bir berabere cereyan ediyor. Tribünler tıklım tıklım dolu. Kalecide top, ileriye doğru uzatmak üzere Yasin'in uzun bir elle degajmanı, orta çizginin bir hayli gerilerinde kesildi ve ilk yarı sona erdi. Top hakem Ertuğrul Dilek'te. İkinci yarıda bakalım neler olacak. İlk yarının neticesi. Dakika üç Küçük Mehmet, dakika altı Ahmet iki ve durum Galatasaray bir, Beşiktaş bir. Beşiktaşlar son derece hırslı, ikinci yarıya siyah beyazlar giriyorlar. Necmi bastı topa, çekti geriye doğru, ortasını yaptı, doğru Tuğrul'a. Tuğrul soldan kayıyor şimdi, Samim'in ayağından sekti, Necmi aldı, Samim tekrar aldı. Tekrar aldı, gerilere doğru getirdi Küçük Mehmet, ileriye verdi topu. Fakat Beşiktaşlı Necmi'nin tehlike yaratmayan bir atağını seyrettik. Taç atışı derhal yapıldı Galatasaraylılar tarafından. Orta sahaya doğru geliyor top şimdi. Bülent'e topun dibine doğru vurdu. Orta yuvarlakta Beşiktaşlar bırakmadılar. Kahraman attı çalımını, orta yuvarlığa geldi, çizgiyi geçmek üzere vurdu topun dibine. Sol taraftan bir atak olabilir. Fakat yok, kimse yok Beşiktaşlardan. Enver aldı.
Bu sene P T T'den transferi Galatasaray'ın. Enver aldıktan sonra yanındaki arkadaşı Tuncay'a verdi. Necmi Tuncay'ı adım adım izliyor fakat herhangi bir sonuç alamıyor. Bu da Mustafa. İzmirspor'dan transfer edilen küçük Mustafa. Sanlı'yla karşı karşıya son anda ayak koyuyor Ahmet. Ahmet Beşiktaş'ın beraberlik golünün kahramanı ve top dışarıda. Taç atışıyla top tekrar oyuna girdi. Sol taraftan bir atak oluyor. Tehlikeli olabilir bu. Sola doğru geldi, olmadı. Zekeriya kesti topu, aldı, düzeltti. Bastı topa, çekti, ileriye doğru verdi. Evet, durum bir bir. Bakalım maç bu sonuçla mı bitecek? Top Vedat da ileriye doğru gönderdi, orta yuvarlakta. Necmi'nin bir kafa pası, sol taraftan Tuğrul kayıyor şimdi. Kaymak üzere ama son anda ayak koydular ve top kaleci Yasin'e kadar uzandı. Yasin'in degajmanı öncelerde de olduğu gibi elle. Aydın'da şimdi. Aydın aldı, düzeltti, topu ileriye doğru gönderdi. Derin bir orta bu sol taraftan. Kale sahası karışıyor, kafalarda bırakmıyor Beşiktaşlar. Geriye doğru vurdu. Geriye doğru vurdu ve top hala siyah beyazlardan Tuğrul'da. Tuğrul aldı topu, sola doğru deplasman yapıyor şimdi. Atağını yaptı, sol taraftan kayıyor. Taç çizgisinin bir iki metre kadar içerisinde. Ortasını yapmak üzere şut attı ve gol! Şut attı ve gol! Hiç umulmadık anda çaprazdan Beşiktaş Tuğrul'un elli dokuzuncu dakikada attığı golle iki bir galip durumda. Foto muhabirleri sahaya kadar giriyorlar ve Beşiktaş iki, Galatasaray bir. Beşiktaş iki, Galatasaray bir. Eğer maç bu şekilde biterse siyah beyazlı takım lider olacak. Top taç çizgisinin bir iki metre kadar içerisinde. Orta yapılmak üzere Galatasaraylardan Samim'de. Samim aldı, düzeltti, çekiyor. Sağ sol yaptı fakat topu kaptırdı. Bu arada bir değişiklik var. Gördüğünüz Mesut oyuna girdi ikinci yarıda. Kafalarda top dönüyor. Son anda ayak koyamıyor Enver. Mutlak bir beraberlik golünü kaçırıyor Enver. Top Mesut'ta şimdi. Mesut aldı topu, Necmi'nin yerine girmişti Mesut. İleriye doğru gönderdi ve maç sona erdi. Ertuğrul Dilek'in bitiş düdüğü, Beşiktaş iki, Galatasaray bir. Ve böylece Beşiktaş Türkiye Ligi'nde liderliği ele geçiriyor.